Nevin'in ve Nurşen'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle gelin pastası diyorlar ama ben ipek pastam diyorum. Güzel böyle bir yumuşacık, tadı güzel, yumuşacık bir pasta yapacağım. Bunun için evvela bana 4 tane yumurta, bir paket, bir bardak toz şeker ve bunu şimdi güzelce evvela çırpmam gerekiyor. İyice köpürene kadar çırpmam lazım. Şimdi bir bardak un, bir su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Ve şimdi bunlarla da tekrar yoğurup mikserimden yoğuruyorum. Bunu güzelce yoğurduktan sonra fırın tepsime koyacağım. Kekini önce pişireceğim. Ondan sonraki kremasını yaparken tekrar sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum, hazır. Şimdi tepsime yerleştirdim. Fırınıma koyacağım. 180 dereceli fırında 15 dakika pişireceğim. Ondan sonra sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi 1 litre süt aldım tencereme. Bunun için 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un tepeleme, 2 yemek kaşığı nişasta, nişasta, bir paket vanilya. Şimdi bunları güzelce çırparak pişireceğiz. Evet, muhallebim güzelce pişmiş durumda. Göz göz olmaya başladı. Şöyle soğuduktan sonra biraz soğutacağım onu. Bayağı bir ılık olacak. Ondan sonra pastamın üzerine yavaş yavaş dökeceğim. Arkadaşlar şimdi kekim pişti ama kekim biraz fazla pişti. Aslında fazla da pişmedi de biraz yüksek yere koyduğum için biraz fazla kızardı. Ama önemli değil çünkü biz biraz da öyle seviyoruz. Siz daha az pişirebilirsiniz. Şimdi 1-2 su bardağı süte 2 yemek kaşığı şeker kattım. Bunlarla kekimi ıslatacağım şimdi güzelce. Önce ıslatmam gerekiyor. Arkadaşlar muhallebim hazır. Şimdi buna bir paket krem şantim var. Bunu koyacağım. Ve güzelce çırpacağım ondan sonra. Ve muhallebimi güzelce pastamın üstüne yer dökeceğim. Önce yavaş yavaş çırpacağım. Güzelce çırptıktan sonra daha güzel olacak. Evet arkadaşlar, bir güzel üstüne döktüm. Pastamın üstüne kremamı döktüm. Şöyle düzledim güzelce. Şimdi üstüne Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. Bunun üstüne Hindistan cevizi çok güzel yakışıyor. Çok güzel gidiyor. Bir su bardağı Hindistan cevizi dökeceğim üstüne. Daha az da veya daha çok da istiyorsanız dökebilirsiniz ama bir su bardağı yeterlidir. Çok hafif, çok güzel, böyle yumuşacık. O yüzden buna böyle gelin pastası diyorlar. Yumuşak pasta, her türlü şey söylüyorlar ama gerçekten de çok güzel oluyor. Çok lezzetli, çok hafif. İftardan sonra çayla çok güzel yiyebileceğimiz bir pasta. Şimdi dilimledim. Dilimleyeceğim onu güzelce.
Şöyle sıcak olduğu için bunu ben bittikten sonra en az 2 saat bekletmem gerekiyor dolapta. Mutlaka en az 2 saat dinlenmesi gerekiyor. Hatta mümkünse bir gün beklese daha da güzel olur. Şu an çok sıcak. Tabii ki ister istemez bıçağıma yapışıyor. Şimdi böyle güzelce süsleyeceğim. Çilek, her türlü bir meyve koyabilirsiniz. Benim şu anda çileğim yok. Olsaydı aslında hiç fena olmazdı. Ama bakacağım, başka meyvelerimden koyacağım. Şimdi ben yanlarına birer tane muz koymak istedim. İnşallah böyle güzel olur. Ama çilek olsaydı bir harika olacaktı. Çileğim bitmiş, ben var biliyordum. Yani küçük küçük birer tane muz koyarım, fark etmez. Sütlü tatlılar her zaman benim favorim. Severim sütlü tatlıları. Çünkü çok hafif oluyor. Biz kadınların kilo almasını da engelliyor. Çok fazla kilo yapmıyor. Evet. Tatlım hazır. Şimdi bunu ben buzdolabına koyacağım. En az 2 saat bekleteceğim. Ondan sonra size sunumunu gösteririm. Arkadaşlar, pastamız tamamen soğudu güzelce. İftardan sonra inşallah yiyeceğiz. Nevin'in ve Nurşen'in mutfağından bugünlük bu kadar. Başka tatlarda, başka lezzetlerde tekrar buluşmak üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar, iyi günler.